Meryem'le Ayşe de geldi. Ayşe bu. Meryem de karakterini erkek yapmış sanırım. Şimdi yeni ev alacağız arkadaşlar. Şimdi gelin hadi sizinle birlikte yeni ev alalım.
Tamam.
Durun bir dakika, ben araba çıkartayım bir tane.
Motor çıkart.
Motor hep birlikte binemeyiz. Diyorum 3 kişilik bir jip yok mu burada? Heh. Tamam. Bakın şimdi hadi bir.
Ne kadar büyük.
Evet hadi binin.
Ben ortaya
Ha, Meryem de ben. Meryem sen de bindin mi?
Tamam. Bindim.
Tamam. Aa sen havada asılı kaldın. Tövbe estağfurullah. Ne oldu öyle?
Tövbe estağfurullah, senin oyun donmuş.
<laughs> Evet neyse anam dur.
Ondan bindim.
Anam. Tamam.
Polis sana çarptı.
Allah Allah dur bir dakika. Çok kötü çarptık ya neyse. <laughs> Allah'ım. Dur çıkalım, yokuştan bile çıkar benim araba. Burada boş yer var mı? Polis ne yapıyorsun? Allah'ım polis çılgın çıktı.
Evet.
Arkadaşlar şimdi yeni evimize bakacağız. Gelin Meryem.
Tamam, indim.
Gelin. Tamam. Gelin yanıma.
Ben böyle aldım. Geldim.
Hayır durun, ben şimdi size yeni ev açacağım. Yeni eve bakacağız.
Tamam.
Tamam, ben şu evi seçiyorum arkadaşlar. Şimdi Meryem bu eve bakacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım bu eve bakalım. Hadi bakalım bu eve bak. Arkadaşlar neden böyle bir şey bu? Bir dakika dur.
Ben de ev aldım.
Bir dakika bu ne? Şimdi dur. Meryem hadi yanıma gelin. Bir dakika dur bakayım. Allah, şeffaf garaj kapısı. Çok acayip. Neyse biz garajı boş verelim. Hadi gelin eve bakalım.
Tamam.
Meryem geliyor musun?
Geliyorum.
Ben içeri
Gel hadi.
Tamam.
girdim.
Yine mi dur?
İlk önce bebeğe geleyim.
Sen bebek mi oldun?
Evet, bebek oldum.
Ben de küçük ablayım.
Tamam şimdi.
Tamam, ben bebek oldum. Ben tuvalet.
Aa bir tane polis memuru geldi. Neyse hadi.
Abla evin içine polis memuru geldi.
Hadi gelin şuraya bakalım. Evet. Şimdi burada da bir oda var. <laughs> Meryem yatakta zıplıyor.
Yatakta zıplamayı severim.
Tamam sen de zıpla. Arkadaşlar nasıl bir zıplamadır bu ya. <laughs> Hadi gelin şey yapalım.
<laughs> Çok komik ya zıplama.
Gelin başka odaya bakalım. Hadi üst kata bakalım.
Üst kata çık.
Çocuklar hadi üst kata. Şimdi
Tamam, çıktım.
Tamam.
bak yani şimdi bu odaya bakalım. Aa bu odada senin olsun. Kızım bu oda senin olsun, tamam mı Ayşe?
Televizyonun üzerine çıktım.
Meryem sen de alt kattaki oda senin olsun. Allah'ım bu nasıl bir çılgın bebektir. Televizyonun üzerine çıktı. <laughs> Burada aynı bir sehpamız var.
<laughs>
Oo benim keyfime bakın.
Televizyonu açtım.
Oh hadi gelin başka kat, başka yerlere de bakalım. Şurada ana bir üst kat daha mı var?
Ben de oturdum.
Hadi üst kata gelin.
Nerede üst katta Ben yoruldum ya.
Ay ben de yoruldum. Oturayım şurada biraz. Oturamıyorum ya. Ben <laughs> oturdum. Hadi geliyor musunuz?
Geliyorum.
Neredesin ki?
Çocuklar hadi.
Geliyorum. Geldim geldim.
Çocuklar gelin hadi.
Geliyorum.
Hadi bakalım çıkın ya. Nasıl bir çıkmadır bu ya? Bakın bu oda benim, tamam, bu odaya gelmek yok.
Tamam.
Banyo.
Ana bu odaya girmiş bile. Burada banyomuz var. Şurada diş macunları, diş fırçası biraz gizlenmiş gibi olmuş. Burada kasamız var. Burada giyim odası var.
Burada üstte.
Buraya saklanabiliriz. Bu evde çok güzel saklambaç oynanır. <laughs> Hadi gelin şimdi balkona bakalım.
Evet.
Aa, balkonda tam sizlik bir şey var. Gelin bakalım.
Evet, neymiş bu?
Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi ben de dinleyeyim biraz. Oturun siz de. Ne renk yapayım?
Mor.
Tamam. İşte ilk önce mor deneyelim.
Karakterimin boyunu geçti.
Evet hadi otur bakalım.
Oturdum ama boyunu
Ah, ben de buraya oturdum.
<laughs> O zaman siz de şuraya oturun.
geçiyor.
Bak bu köşeye otur. Boyunu geçmesin.
Ben buraya, benim boyumu geç, ne yaptı söyleyeyim mi? Yani benim ağzıma geldi şu.
Sen de buraya otur. Gel bak. Gel bu köşeye otur.
Ağzıma geldi şu.
O köşeye otur sen de ağzınıza gelmesin şu. Şu. Evet şu.
Evet.
Beyaz yapalım bir de. Oo bak siz yüzün hadi. Ben de gideyim arkadaşlar odayı göstereyim. Anam. Heh, tamam. Kapatalım.
Anne yardım.
Siz yüzün hadi. Tamam mı? Ben de şu odayı evi şimdi arkadaşlar göstereyim.
Ay çok güzel.
Burada şöminemiz vardı arkadaşlar. Göstermeyi unutmuşum. Alt, her yeri gösterdik herhalde değil mi?
Evin içine girmek istiyor bak.
Meryem <laughs> Ayşe hayır. Evin içine giremez. Ana aşağı düştü. Nereye çocuğum, nereye çıktın sen?
Nasıl? Ben de
<laughs>
Allah'ım.
düşüyorum. <laughs> Aa, ben de geldim.
Aşağı düştüm. Kapı çok ağır ya. Ama hızlı.
Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir çocuktur ya? Neden zıplayıp duruyorsunuz? Arkadaşlar bu da kaçıncı evimiz bu ya? Üçüncü değil mi?
Evet.
Herhalde üçüncü evet. Bu üçüncü evi de beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi yeni bir eve bakacağım. İnşallah dakikamız geçsin.
Ben evin içinde saklandım.
Saklandın, şimdi göreceğiz seni. <laughs> Hazır mısın? Havada uçmaya hazır ol. Aşağı düştü. Nereye yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Niye zıplıyorsun? Niye zıplıyorsun?
Girme yerinde nasıl saklanmıştım?
O yüzden aşağı düştün. <laughs> Ha, gelin hadi arabayı çağırıyorum.
Evet.
Araba.
Motor, motor.
Bizim arabamızı almışlar arkadaşlar.
Evet, almışlar.
Motor al, motor.
Motoru üçümüz birden binemeyiz. Sonra biriniz geride kalır. Bir dakika, 3 kişilik doğru düzgün bir araba bulmam lazım şimdi.
3 kişilik motor.
3 kişilik motoru yok. Allah'ım yarabbim. Tamam buldum. Motor alayım, biriniz benim kafama binin.
Tamam, ben bineceğim kafana.
Allah'ım.
Ben binmek.
Tamam şu Robux'lu
Ben binebilir miyim kafana?
Ha, şu Robux'u motordan alacağım. Bu bayağı bir hızlı gidiyor. Aa bakın. Hadi gel. Biriniz kafama binsin gelin.
Ben kafana bineceğim.
Ay Ayşe motor sen mi sürüyorsun? Kalk bakayım. Ayşe getir arabamı. Hadi Mehmet gel kafama bin.
Hayır.
Kafana bineceğim.
Dur bekle, seni kafama bindiririm. Ayşe yine bindin. Çık oradan. Arkamıza bin hadi.
Tamam durun.
Ben de binemiyorum ki öne. Ha, tamam hadi gidelim.
Bu 3 kişilik motor.
Mehmet nasıl... Mehmet diyorum. Meryem nasıl bir duruştur o ya?
<laughs> Ben çıkma.
Tamam hadi. Hadi. Hadi şimdi şehre gidiyoruz. Nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir ailedir? Neyse. Hadi ses. Şimdi nereye gidelim? Sizi nereye göstereyim? He. Doğru ya, bir yer gösterecektim. Şimdi polis merkezine giriyoruz. Ya. Bir dakika giremedik. Neyse. Hadi girelim. Hadi gel.
Aa, ben yiyemem.
Ayşe gel hadi. Şimdi sen de benim kucağıma gel. Dur. Dur dur dur.
Bineceğim.
Mehmet. Ay Meryem inme. Dur sen kucağıma gel. Sen
Polis olacağım ben.
Doğru yaptım.
Meryem gel kucağıma. Gel hadi.
Polis kıyafeti giy.
Meryem gelir misin hadi? Tamam gel hadi.
Polis olacağım.
Beni takip et bak, helikoptere bineceğiz.
Polis olacağım.
Tamam helikoptere bineceğiz hadi gel.
Doğruya bas.
Hadi gel. Hadi gelin helikoptere bineceğiz şimdi. Hadi Mehmet gel. Ay Meryem gel. Bakın şimdi helikoptere bineceğiz. Hazır mısınız?
Yukarı çıkalım.
Benim premiumum olduğu için binebiliyorum. Gel. Ayşe şimdi in kucağımdan.
Hop, binemiyorum.
Zıpla.
Hop.
Tamam. Hadi ben biniyorum, siz de yanıma binin. Binin yanıma.
Yanına bindim ben.
Ben
Ya ben kafana bineceğim.
Binin hadi, kafama binemezsiniz.
arkaya bindim.
Hadi bin Meryem sen de.
Ben öne bineceğim yanına. Çünkü ben de polis.
Bin hadi. Tamam. Şimdi kaldırıyorum da nasıl kaldıracağımı çözmüş değil.
Aa, ben indim, dur.
Dur. Dur nasıl indireceğim ben bu uçağı? Dur, aşağı indireceğim şimdi uçağı.
Ben indim.
Hadi geliyor musun?
<laughs>
Hadi bin. Hemen zıpla.
Ama aşağı düştü.
Hadi hadi.
Ay zıplıyorum.
Çabuk. Çabuk zıpla zıpla bir şey yap. Bin hadi.
Dur.
Çabuk çabuk kalkıyoruz.
Dur. Bekle, zıplayamıyorum ama.
3 saat sonra yine aynısı olacak. Hadi. Böyle yapalım hadi. Zıpla bin hadi. Zıpla zıpla zıplayamıyorsun ama.
Heh.
Dur. Şimdi oluyor herhalde şimdi. Dur. Hı, oldu ama yine indin. <laughs>
Sen indin.
Allah beni hala yerimde indi. Bir dakika dur. Ah oldu. Hadi bakalım. Şimdi ben bu uçağı sürmeye korkuyorum. Neden derseniz kesin bir kaza çıkacak ama neyse hadi gidelim. Hadi bakalım.
Evet.
Kesin bir kaza çıkacak şimdi.
Evet olacak kesin.
Anam durun durun durun. Kesin kaza olacak demiştim. Doğru bilmişim. Allah.
Atlayın atlayın atlayın.
Ben biliyorum.
Ben öldüm.
Atlayın. İyi misiniz?
Evet değil.
Ben motoru
Gelin motorumuza binelim ya. Anam motorumuzu yine çalmış.
alacağım, kendim gideceğim.
Hayır sen daha bebeksin. Hadi. Gel bak yarış arabası var bende.
Bebek polis oldum ben.
Robux'u sende yok.
Ama ben öne bineceğim.
Tamam yarış arabası. Gel.
Kafana ben bineceğim ama.
Gel hadi kafama bin.
Ben arkaya bindim.
Dur gel kafana.
Kafana.
Öne bindim ben.
Beni kafana al.
Durun bakalım. Dur da kafama alayım seni. Gel bin hadi.
Yaşasın, kafana aldım beni.
Şimdi eve gidiyoruz. Şimdi yeni eve bakacağız. Bakayım süresi dolmuş mu? Süresi dolmuştur herhalde. <laughs> Neyse. Tamam. Yarış arabası güzel miydi?
Evet.
Ben inmedim.
Ben kafamda kalacağım.
Tamam sen benim kafamda kal. Şimdi yeni evimiz şu olsun.
Saçım beni koruyor.
Şu çılgın eve de baktık. Şimdi şu evi merak etmiştim ben. Şu eve bakalım. Çünkü böyle sade duruyor ve güzel duruyor.
Tamam anne.
Çok değişik bir ev gözüküyor yani.
Evet.
Ne bileyim böyle ne değişik bir şey.
At kuyruğum beni korudu.
Aha. Şimdi gelin hemen şu evin girişine başlayalım. Ana kapıyı açılmıyor. Çok zor bir kapıdır. Şuradan garaja geçiyorsun yine. Garaj da garaj değil.
Ay Robux'lar bak.
Aa bak.
Robux'lar bak.
Anneciğim bak.
Anam.
Garaja koy.
Tamam Robux arabam var zaten.
Şu yeşil arabaya al.
Neyse. Tamam alırım. Şimdi burada bir oturma odamız var. Gelin siz çizgi filmi izleyin çocuklar hadi.
Tamam.
Hadi izleyin bakalım.
Yani ben seni alacağım.
Hadi izle bak, senin en sevdiğin çizgi film başlamış. Bakayım açayım hemen. Aa bak polis arabası şeyi başlamış. Sen polis olmak istiyordun ya.
Evet. Olmak istiyorum.
Ve televizyon üzerine çıkarak izleyemezsiniz. Koltuğa normalce otur. Keyfine bak hadi.
Çok güzelmiş.
Allah'ım yarabbim bu nasıl çılgın bir bebektir ya. Otur keyfine bak. Hep böyle işte.
Tamam otur.
Oturun keyfinize bakın. Ben de arkadaşlara evi göstereyim. Ha. Tamam neyse. Ben de şuradan ev, havuzu yapalım. Ay duymaz.
Ben de polis olmak istiyorum.
Anam dur. He havuz falan yok yok havuz yok yok havuz yok yanlış dedim ben. Havuz alamam ki ben zaten. Neyse burada bir mangalımız var. Burada evin vardiya bölümü var. Burada çim biçme makinesiyle adı nedir? Çiçek sulamak. O var. Şimdi üst katları göstereyim. Üst katları dedim ama iki kat sanırım. İki kat demiş. Aa, sen nerede geldin buraya?
<laughs>
Tamam. Allah'ım. Burada bir şey var. Benim bilgisayarım var işte. Böyle yer, yatağım falan var. Şu tarafta ne var onu merak ettim. Yine yatak.
Ne Allah'ım, her yer yatak ya. Burada küçük bir şeyimiz. Ana! Kim zıplıyordu orada?
Ben.
Meryem sen misin?
<laughs> Hayır.
Yoksa Ayşe mi? Aşağıdan biri zıplıyordu.
Anne neredesin?
Ana! Sen de buradasın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Burada kasamız var.
Koltuğa baksana.
Şimdi koltuğa bakacağım zaten. Şimdi bu kasanın içine girmek isteyen var mı?
Ben istemem.
Tamam, kapatayım o zaman. Bir dakika dur. Şimdi şurayı göstereyim. Hadi gelin. Balkon. Balkonum çok sade. Bu ev güzel ama klasik yani. Klasik. Bana muhteşem ötesi ev lazım. Şimdi buraya atlıyoruz hadi kızım. Atladık. <laughs> Havuza atladık ya. Deliyiz biz. Tam balkona atladık hem de ya.
Anne neredesin?
Neredesin?
Koltuğa bak.
Ne yapıyorsun? Ana uyumuş bu.
Anne nerede? Nasıl?
Uyumuş ya. Gerçekten uyumuş. Ve bunun hiç uyuyacağını tahmin etmiyordum. Çünkü bu uyumaz ki.
<laughs>